Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Kafa Topu iki oynuyoruz bu videomuzda. Abone olup like atmayı unutmayın. Like'larınız çok önemli gençler. Herkes like'a basarsa çok destek verir. Ve yüz like geçse bu videonun like'ı çok güzel olacak. beş altı tane like de olmuyor. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bol bol yorum atmayı da unutmayın. Şimdi kafa topu oynayalım. Bakalım hadi bir tane oynayalım. beşte beş yapar mıyız? Onu bir deneyek. beş tane maç atak. Bakalım kaç tanesini alacağız.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Ve maç başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Süper gücünü erken kullandı. Büyük kale ve işte gol. Direkleri dövüyor. Gol, gol, top filelerde.
Kral ya, oynuyoruz bu oyunda ya.
Buz kale süper gücü kullanıldı.
Oynamadığımız bir oyun yok.
Ceza sahasına doğru rakibini şaşırtabilecek mi? Top ağlarla buluştu. İyi vurdu. Maç şimdi üç iki.
Bu arada oyunu indirmeyi bilmeyenler açıklamada, açıklamada linki var oyunun.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Açıklamadaki linkten oyunu indirebilirsiniz.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Şanssız direkten sekiyor. İyi bir vuruş gelmedi.
Açıklamada linkimiz var. İsteyen indirip oynayabilir. Çok güzel oyun.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Bayağı uzun zamandır oynadığım bir oyun.
Ağları deldi. Rakibinin altından gol peşinde. Top kendi ağlarında. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Top direğe çarptı. Maçı yarıladık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? İnanılmaz bir gol. Nefis. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Şansını kafayla denedi. Allah'ım gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Süper bir gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. İki oyuncu akıl dolu bir vuruş. Acaba oyuncular son işte bu kadar. Yerden gol peşinde. Direkten döndü. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Yukarıdan gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Bir kafa ve gol. Vücudunu siper ediyor adeta. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maç bitmek üzere. Vurdu ve
Ve son dakika gol.
yerden sert vuruş ve maç bitti.
Bir tanesini aldık. Kaldı dört tane.
Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Kafa topu ikide zorlanacak ve işte ilk gol. Skor bir bir. Güzel şut. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Golü üstten arıyor. Kalan süre oynanmaya devam ediyor.
Rakibin internete gitti lan.
Yerden gol arıyor. Fileleri havalandırdı. Durum iki iki. Şansını üst taraftan deniyor. Maç şimdi üç iki. Çekişme had safhada. Havadan vuruş. Süper bir gol. Görünmezliği buldu sanki. Kale direğini akıllıca kullandı. Dans gol geldi. Gol geldi. Topu direğin fileleri havalandırdı. Süper güçler hala var. Hala skor değişti. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Direkten döndü. İşte bu kadar. Sürekli doksanı görüyor. İşte gol. İşte gol. İyi vurursa gol olur. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Her şey henüz bitmedi. Beraberlik için baskı var. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor.
Hayır ya.
Gol! Top ağlarla buluş. Görünmez top. Maç göremediği topu kalesinin içinde buldu. Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol! Buzlama basıldı. Kaleci kalesine geçti. Klonder kendi kalesine attı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek. Gol! Büyük kafa kullandı. Oradan golü var. Süper bir gol. Kafasıyla vurdu. Güzel çıkardı. Emniyete söyleyin. Kimse emniyet. Top ağlarda ve gol. Üstten gol peşinde. Direkleri dövüyor.
Kardeşim nasıl internetim var hep gidiyor bunu ya.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Maç bitmek üzere. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol.
Tamam yendik.
Allah'ım gol. Düdükle birlikte maç bitiyor. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Yeni gelmedik geri geldik diyoruz.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Kafa vuruşu geldi. Müthiş karşıladı. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu kez kafayla gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu. Golü üstten arıyor. Kale önünde savunma yapıyor. Kalesinde devleşti. Maç iki sıfır. İyi vurdu. Kafa vuruşu geldi. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Golü engelledi. Örümcek ağlarını temizledi. Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla vurdu. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Ceza sahasına doğru her şey henüz bitmedi. Oyuncu amansızca saldırıyor. İşte gol! İşte gol! Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Yukarıdan gol peşinde. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper güçler hala var. Top ağlarda ve gol! Havadan vuruş. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Akıl dolu bir vuruş. Gözden kayboldu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Direğe çarptı. Yok böyle bir gol. Havadan vurdu. Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Son saniyelerde gol! Yerden bir şut, kaleci top bombaya döndü. Maç bitmek üzere. Skor beş dört.
Ya hayır ya.
Hakem maçı bitirdi. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi. Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Bakalım kim önce davranacak? Güzel şut. Top neredeyse tribünlere gitti. Top direğe çarptı. Ayağının içiyle vurdu. Ağları deldi. Kalesini gole kapadı. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vuruş. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Güzel çıkardı. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Direkt geçit vermiyor. Havadan vurdu. Allah ne verdiyse savunuyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Yukarıdan gol peşinde. Bunu da kurtardı. Oradan golü var. Şanssız direkten sekiyor. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Güzel şut. Kafa vuruşu geldi. Beraberlik golü her an gelebilir. Bir kafa ve gol. İyi vurdu. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçta son düzlüğe girildi. Havadan vurdu. Kalesini gole kapadı. Top direğe çarptı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Meşin yuvarlağı kendi kalesi. Nereye gitti bu oyuncu? Ceza sahasına yokça vurdu ve gol oldu. Sürekli gol, gol, gol. Klon kaleci basıldı. Maçın sonuna gelmek yok böyle bir gol. Buzlama süper gücü geldi. O, bu kez kafayla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçta son anlar. Orta yuvarlağın doksan saniye sona erdi. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor. Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve zorlu mücadele başladı. İlk gol geldi. Süper güçle erken maalesef kendi kalesine gol attı. Ayağının içiyle vurdu. Ve top ağlarda. Aman Allah'ım, top nerede? Müthiş karşılık. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Rakibinin altından gol peşinde. Direkten döndü. Güzel şut. Allah ne verdiyse savunuyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine, maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Yukarıdan gol peşin, topu doksana astı. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Havadan vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Harika kurtardı. Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, top filelerde. Bunu da kurtardı. Maçı yarıladık. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Direğe çarptı. Süper bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Kalesini kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Yerden gol peşinde. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Allah'ım bu nasıl savunma? Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Mağlup oyuncu maçı bırakıp YouTube'da video izliyor olmalı. Kafayla şut çıkardı. Top direği yaladı. Üstten gol peşin. Aman Allah'ım, gol gol gol. Şimdi son on saniye. Kafayla attı. Gol gol kafayla. Topu havada tuttu. Maç bitmek üzere. Ağları deldi. Düdükle birlikte maç bitiyor. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Bakalım ne çıkacak. Aa, keşke hemen açmasaydım. Bakalım pakette ne çıkacak.
Başka alacağımız bir şey var mı? Neyse, geri kalanı bir dahaki videoda devam ederiz gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.